Merhaba arkadaşlar, Sami Minecraft'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Alim zengin olacak, ben de fakir. Hiç sözü kesmiyorum. Hemen oyuna başlıyorum ve başlıyoruz. Oh, kalktım be, ne güzel bir şeymiş. Lan yiyecek sadece şeyim var ya. Bir şey ne yapalım artık? Ya ben şu zenginin evine bir gideyim ya. Bir şeyler versin bana, bir şey daha. Bir kalkan falan. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu da sami oyunda. Tık tık tık.
Kim o?
Benim. Gel. Sağ olun. Merhaba, merhaba, ben komşunuzum. Sanırım buraya yeni taşındınız.
Herhalde birazcık fakirsiniz.
Ya yani ya, evet fakirim.
Tamam, ne için gelmiştiniz?
Bana bir iki parça bir somun ekmek falan verir misiniz?
Somun ekmek. Diamond versem kılıç.
Aynen ya, diamond verin.
Gel geç karşıma. Al.
Neredesiniz? Buyurun. Ya bir diamond kılıç ile bir kalkan verseniz.
Veremem.
Hadi ya. Şuradan bir elmas alayım bari.
Lütfen gidin.
Ama beyefendi ne vuruyorsunuz?
Lütfen diyorum.
Lütfen, tamam beyefendi, gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum. Beyefendi kapıyı açmıyor. Arkadaş şu adama bak ya. Bir şey vermiyor. Ne kadar cimri olmuş ya. Ben şimdi bunun evine saldırı planlayayım mı acaba ya? Aynen. Ben şuna bir telefon çağrısı yapayım. Böyle telefondaki yere gitsin. Alo. Telefonunuz. Alo.
Efendim.
Oğlum bak hani senin evin var ya. Onun yanında kahverengi ineklerin olduğu bir ev var. Orayı geç oğlum. Tamam mı? Orada çok ileride bir yer var. Beni orada bekle, tamam mı?
Tamam amca. Herhalde bir tuzak. Kesin. Kesin o adamın işi bu.
Ne oldu? Beyefendi ne yaptınız?
Tuzak kurdum ben.
Beyefendi Ne yaptınız?
Sana tuzak kurdum biliyorum.
Tuzak kurayım ya.
O annemin numarası değildi.
Beyefendi ben sizin annenizi nereden tanıyorum? Hayret bir şey ya.
Tamam o zaman gel sana bir şeyler atacağım. Vereceğim.
Sağ ol beyefendi. Teşekkür ederim. Gel.
Geç karşıma. Sana neler verecektim?
Hep kalkan hepsinden.
Kalkan vereceğim. Al.
Verin de.
Al.
Hadi. Heh. Hemen şunu takalım. Şunu da tak. Şunu da tak.
Sakın bana saldırı planlamayacaksın değil mi?
Şunu da tak. Yok canım, ben size saldırı planlamıyorum ki.
Tamam. Tamam şimdi evine git hadi.
Hadi görüşürüz.
Çıkar mısın?
Çıkamıyorum. Ama neyse, bana bu yine de hiçbir şey vermedi. Ben bu kılıcımı... Ya bu benim evime misafirliğe gelecektir şimdi ya. Bu benim evime böyle gelirse ben ne diyeceğim? Baksanıza, bakar mısın şu evime ya?
Tık tık.
Merhaba girin, merhaba.
Ben buradan giremiyorum.
Ya beyefendi girersiniz tabii ki de.
Girdim.
Beyefendi kapıyı kapatın lütfen ya. Burası sizin değil. Paramız yetmedi beyefendi. Bakınız. İstiyorsanız kendiniz bakın beyefendi.
Hı.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Size bir şey koydum.
Ana! Beyefendi bunlar yenilmiyor ki, bu yemek değil.
Güle güle, sana bir daha bir şey vermem.
Ya beyefendi lütfen gel. Beyefendi ben size bir iş teklifi sunacaktım. Acaba ben size bir günlük toprak getirsem siz de bana elma ay yemek verseniz.
Toprak. Tamam.
Evet.
Hepsi çekimiydi.
Sizin çetinize mi koyacağım hepsini?
Evet.
Hangisine?
Ben sana göstereceğim. Sadece yanıma gel.
Geliyorum.
Gel. Sana göstereceğim.
Nereden topla? Şuradan topla.
Bu arada evinizde zombi var. Dışarı çıkardım onu. Peşimden geliyor.
Tamam, sana para vereceğim çıkarttığın için. Tamam, öldürürüm. Sıkıntı yok.
Beyefendi bu benim peşimden geliyor.
Sıkıntı yok, öldürürüm. Tamam, sen git. Sana toplayacağım yerden topla dedim. Bu arada akşam oldu.
Şurası mı beyefendi?
Ben hemen yatağıma gideyim.
Beyefendi siz de yatabilir miyim gece?
Gel.
Sağ olun.
Gir.
Ay beyefendi gerçekten. Ay uyandım.
Oh, ne güzel bir
Beyefendi ben şimdi hemen nereden topluyorum beyefendi?
Ben çık gel göstereyim. Şuradan gel.
Beyefendi geliyorum.
Şuradan topla.
Beyefendi size bir küçük zombi geldi beyefendi.
Tamam, sen buradan topla. Tamam, topla sen. Buradan başla.
Beyefendi istiyorsanız yardım edeyim.
Yardım et.
Geliyorum beyefendi.
Tamam. Sen topla şimdi eşyalarını.
Beyefendi bu arada oraya bir tane creeper geliyor. Patlayabilir yani, dikkat edin.
Tamam. Birazcık şarkı çalalım oynayalım. CD'yi koyalım. Koyduk. Tırırırı. O kadar yeter.
Beyefendi kaç tane yeter size toprak?
Toprak bir çok olsun birazcık.
23 tane yeter mi?
Tamam, getir.
Hemen getiriyorum şimdi.
Sana başka işler vereceğim. Gel. Dediğim çete koy.
Beyefendi ben de yanlış yaptım.
Tamam.
Beyefendi ben de sizin çetinize şöyle okunuz varsa okun yayını koyayım. Yay koyayım yani. Şu çete koydum ben. Beyefendi ben şu çeteye yay koydum iki tane.
Hangi çete? O çete değil. Çık o çete. Gel.
Çıktım beyefendi.
Şu çete.
Şu mu? Tamam. Şunlara bir yay da koyayım. Topladığım toprakları da koyayım. Hepsi tamamdır. Hepsi tamamdır beyefendi.
Koyduğum çete koy.
Tamam beyefendi. Ben bir daha toplayıp gelin mi beyefendi?
Yok, sen şimdi evine gitmeden önce sana para vereyim, gel. Kaç para istersin?
Yani nereden bileyim? Yani kaç tane topladıysam o kadar olur. 29 tane.
Yok, sana bir 60 tane 100 TL'lik vereyim.
60. Ne yapayım?
Sen bana bırak. Al.
Heh.
Al bir tane daha vereyim 60.
Sağ olun beyefendi.
Tane.
Çok sağ olun.
Yeter sana bu kadar herhalde. Çıkabilirsin.
Yeter tabii ki de. Sağ ol beyefendi. Yarın tekrar geleceğim.
Size başka işler vereceğim bu arada.
Yarın mı?
Evet.
Tamam, bekliyorum beyefendi.
Belki işten de kovabilirim. Ya ben bu adamı işten mi kovsam acaba ya? Bir şey yapmıyor ya fazla. Aynen ya, misafirliğe gideyim, hem açık açık söylerim. Şuna evine misafirliğe gideyim. Ben evinde değilmiş. Al, kapısı açık. Kimse yok mu evde ya? Herhalde dışarıda bir şeyler alıyordur. He, şurada. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Şey, bu arada bir şey diyeceğim. Sizi beyefendi.
Efendim.
Sizi işten kovuyorum.
Ama neden, çok çalışmıştım.
İşte.
Ama beyefendi daha ilk günümdü. Beyefendi konuşabiliriz. Buyurun, yardım edin. Yardım edin beyefendi size.
Ben de
Buyurun beyefendi, girin.
Salak, sen neredesin ki? Lan. Bak, bana girmiyor. Çıktı bende. Dur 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 dur.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videonun da sonuna gelelim.
Hayır hayır.
Birazdan devam edeceğiz. Videomuza küçük bir ara vereceğiz ama siz fark etmeyeceksiniz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Açmadı. Ay ben beyefendi bakın konuşabiliriz gerçekten.
Hayır diyorum.
Tamam beyefendi.
Çıkar mısın?
Buyurun verdiğiniz paralar.
Yok, onlara gerek yok. Çıkın.
Tamam. Beyefendi ne vuruyorsunuz ya?
Çıkar mısınız? Yoksa evinizi gelip yıkmama mı gerek var?
Çıktık ya işte. Beyefendi çıktık ama işte.
Bir saniye, siz illa kavga istiyorsunuz herhalde.
Hayır beyefendi.
Bunu mu istiyorsunuz?
Biz sizle mücadele etmek bizim neyimize?
Bunu mu istiyorsunuz?
Beyefendi ne yapıyorsunuz ama lütfen?
O yüzden bir daha karışmayın bana. Ben şu evime gideyim de biraz oturayım.
Evimde hiçbir şey yok ya.
Ah, biri bana vurdu. Ya biri bana vurdu.
Öf. Oo, şu altınlarla neler alabiliyorum.
Bana yemek getirir misiniz beyefendi?
Vay be.
Yemek getirir misiniz bana beyefendi?
Telefon açtı tabii ki de. Getiriyorum hemen.
Size para vereceğim karşılığında.
Hadi koş koş koş. Beyefendinin ihtiyacı var. Geldim beyefendi. Kaç tane istersiniz?
Tamam. 2 tane yeter.
Bende 3 tane var da.
Tamam, 2 tane. Bana, sen hepsini ver bana. Sen şunları al.
Buyurun beyefendi.
Aldın mı?
Sağ olun beyefendi.
Bir şey değil, gidebiliriz.
Çetimde ekmek vardı değil mi ya? Öf, neler oluyor ya?
Oh ya, birazcık lavaboma gideyim, lavaboma.
Ya sıkıştım ben de, evimde lavabom bile yok.
Oh. Oh.
Ne yapacağım ben?
Tamam.
Ya dur beyefendiye gidip belki izin verir.
Musluğu kapat. Birazcık zıplayayım yapayım.
Ding dong. Ding dong.
Kim o?
Benim.
Gir.
Beyefendi pardon, tuvaletinizi kullanabilir miyim? Lavabonuzu.
Kullanabilirsin. Alın hepsini.
Ayakta mıyım?
Sağ olun beyefendi.
Tamam, gidebilirsiniz.
Görüşürüz beyefendi.
Ya ben senin evin çatısını yapalım mı beyefendi?
Beyefendi yani. Yani beyefendi olur ya.
Tamam o zaman ben geliyorum yanına hemen. Evini şöyle
Ya ben şu örümcek ağlarını sökeyim bir de ya.
sökebilir misin?
Tabii ki de beyefendi.
Bu arada senin topladığın şeyler nerede?
Ne topladığım şeyler beyefendi. Siz almıştınız.
Ben hiçbir şey almadım. Neyse, başka zaman kalsın. Evet.
Yani beyefendi siz çok iyi birisiniz.
Şey.
Öf, akşam olmaya başladı ya.
Yatalım. Ah, yatamıyorum.
Ama şimdi yatmayayım ya, daha erken. Şu toprak olsa da şu evimin şurasını bir toparlasam ya. Hep şu şeyin içine. Ya hiçbir şeyim de yok ki. Dur evime ben bir ışıklandırma koyayım. Birazcık ışığım var. Beyefendinin evinden bir ses koptu.
Okey. Yardıma gelir misin? Yardıma gelir misin?
Bu beyefendinin sesi. Hemen geliyorum beyefendi.
Yardım.
Kesin kovalıyorlar. Hayır, akşam olmuş. Beyefendinin evinden çok kötü sesler geliyor. Geldim beyefendi, geldim.
Lütfen yardım.
Neler oluyor? Hayır, beyefendi öldü. Ha, hala buradayım. Gidin buradan, gidin. Beyefendi her şeyinizi aldım. Her şeyinizi aldım.
Verir misiniz?
Hayır.
Neden? Onlar benim hakkım ama.
Aa, tamam beyefendi, tamam.
Verin.
Tamam veriyorum. Oo.
Sizde kalsın.
Hayır beyefendi, hayır, hayır.
Tamam verir.
Buyurun beyefendi.
Ben de şey.
İstiyorsanız evimizin tamirine yardım edebilirim.
Toprağın varsa yardım et.
Koydum beyefendi şuraya.
Nereye?
Bakın.
Tamam.
Yaşınızı da açtım.
O kadar az mı vardı ben?
Hayır beyefendi, daha atacağım.
Tamam, şu çete koyun siz. Çet koyayım şuraya. Siz şuna koyun.
Ben yani şöyle atıyorum beyefendi de. Chat var beyefendi. Şuraya bir tane chat koyayım istiyorsanız.
Bir de toprakları verir misiniz?
Bende toprak varmış. 7 tane. Chest'e koydum.
Tamam.
Dur bari biraz da bende kalsın ya. Biraz 16 tane ya. Yok, bunlara ihtiyacımız yok. Ama biraz kalsın bundan da. Da yok ya bunlara ihtiyaç. Şundan şu kadar kalsın. Şu kadar. Şu kadar.
Diğerleri de sizin olsun.
Sağ olun beyefendi. Chatinize bir sürü şey koydum. Toprak da koydum beyefendi chatinize.
Evet, o toprakları ben aldım mı? Başka toprak var mı?
İstiyorsanız işime dönüp beyefendi bu arada burada yatabilir miyim?
Sizi işinize koyacağım. Ama yatağım şu anda birazcık kaldı.
İstiyorsanız ben crafting table'ınızdan yatabilirim. Yünüm var da.
Tamam, sen gel. Sen diğer iki yatakta yat, ben bu yatakta.
Ama bende eksik var ya. Yapamıyorum ki. Ben yaptım. Ha, tamam. Sağ olun beyefendi. Gece olduğu için böyle canavarlar çoktur da o yüzden dedim. Bu arada yarın ilk işim sizin için erken kalk.
Yarın toprak toplayın. Size para vereceğim. Bir de yemek toplayın.
Hayır beyefendi. Beyefendi evinizde çok kötü bir okçu var.
Biliyorum iskeleton. Lütfen yardıma gelin. Çok az canım var. Oh. Ben de geliyorum yardıma. Yes. Siz gidin toplayın.
Beyefendi dışarıda bir sürü örümcek var.
Tamam. Siz bana yemek varsa yemek de getirir misin?
Ay zehirlendim be. Hayır zehirlendim. Hayır örümcek. Beyefendi örümcek evimize girdi beyefendi.
Tamam ben evde değilim.
Oh be zehrim kalktı ortadan. Oh be. Beyefendiye 21 tane yeter mi? Hayır çok açım. Yemeğe ihtiyacım var.
Gel. 2 tane var. Al.
Çok sağ ol beyefendi.
Bir şey değil. Ana. Girme bence içeri. Uzaklaştırdım Creeper'ı.
Beyefendi. Hayır creeper var. Hemen bu işi bitirmem gerek. Uzaklaştı Allah'tan. Beyefendi siz orada onları oyalayın. Ben sizin evinize girip hemen sizin şeylerinizi yapıyorum. 33 tane topladım.
Bir saniye eve beraber girelim. Hemen skeleton falan alalım.
Hayır Enderman var evinizde.
Ben de geliyorum.
Hayır örümcek evimize girdi. Bana vuruyor. Beyefendi giremiyorum. Çıkamıyorum. Ben birazcık daha topluyorum beyefendi sizin için.
Evet. Bende var 20 tane.
Bende 33 tane var. Ama 37 oldu. Bende 38 tane var.
Tamam Enderman'ı de öldürdüm.
Hayır örümcek. Eve gelmem lazım. Beyefendi evinize doğru bir örümcek yaklaşıyor.
Tamam yaklaşsın.
Ve kapıyı açtı. Beyefendi evinizin çatısına tırmandı.
Beyefendi örümcek evinizin çatısına tırmandı.
Lütfen bana
44 tane var. 60 tane toplayıp getirin, ben de 65.
toprak getirin bana lütfen.
48 tane var.
Getirin.
Hemen 60 tane yapıp geliyorum beyefendi.
Yok bir şey gerek yok. Gelin siz. Zaten az kaldı.
Tamam o zaman şunları da alayım.
Bu arada bunun karşılığında size bir şeyler vereceğim.
Şu an beyefendi yani çok büyük bir sorunla karşı karşıyayım.
Tamam sağ ol.
Ben de 43 tane daha kaldı. İstiyorsanız chatimize koyayım. İhtiyacımız oluyor ya.
Koyun.
Şunu koydum yani.
Chatten gidin. 64 tane alın kendinize eşya.
Tamamdır.
İstediğiniz.
Sağ olun beyefendi. Bir tane mavi elmas aldım. Evet, videomuza bir dakika ara. Keyifli dinlediğinizi biliyorum ama bir dakika ara veriyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ben şu fakirin evine gideyim.
Hiç ben konuşmuyorum.
Fakirin evine gideyim.
Ben de kendi evime bir gideyim ya Allah'ım ya.
Fakir. Fakir çocuk.
Kime diyorsun ya?
Sana beğenemedim mi fakir?
Sen kimsin ya, ben de tabii.
Ay sana çok yazık.
Beyefendi buradayım, buradayım. Beyefendi ne vuruyorsunuz?
Bilmiyorum.
Oho.
Aha.
Beyefendi ne vuruyorsunuz?
Sen hadi git. Tamam. Şu fakirini yeter bu.
Beyefendi niye orada öyle duruyorsunuz?
Hiç. Şimdi
Kısacık bir ara. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. İnşallah beğenmişsinizdir. Biz Aliş'te size böyle bir seri yani film yapmaya çalıştık. Aliş ne de Aliş görüşürüz diyoruz değil mi hepsine?
evet.
Mutlu salı günleri, TOGG'a gireceklere de başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.